Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Berserk dostum basayım kardeşim.
AV'de Rap 17 haberin olsun.
Tamam abi.
Ne diyorsun?
Abi tehlikeli diyoruz biz sana, sen inanmıyorsun ya.
Tabii. Tabii. Gel.
Kardeşim 15 değil miydi o?
Eh,
Kanka bastık.
Sen şaka yapıyorsun. Vay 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 vay.
Evet. Hazır mı?
Hayırlı olsun.
Hazır mı? Eyvallah kanki.
hazır.
Hazır mı?
Evet.
Bak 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 bak. Skill bitti. Ananı sikeyim. Hayır.
Of of.
Aa ben de öldüm de.
Ya bir bir.
<laughs> Zehre git.
Ben siktim abi.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hayır, ben siktim abi.
Devile mi bekleyeceğiz?
Hayır ben siktim abi.
Yalnız ölüyken de öldürmesi gerçekten çok ya.
Gel abi.
Ölüsü bile iş yapıyor çarın. Devirim yok ama dur bekle, Draki taktım bakayım iş yapacak mı?
Tamam gel abi.
Demin House'la attım.
İstediğini tak. Tamam gel. Hazır mı?
Bekle.
Hazır.
Dur bir dur. Tamam hazır.
Hazır. Ya sen şakasın ya. Sen şakasın güzel kardeşim.
Kanka vurmuyor ki çar amına koyayım. Devisiz hiçbir şey vurmuyor lan.
Kanka. Ha.
Sen Marisli misin hala?
Gel lan buraya. Evet. Buraya gel. Hay, evet soyundum full. Full soyundum. Gel buraya gel.
Evet, evet. Öldüm.
Yat aşağı.
Malisiydim tekrar.
Ya siktir git.
Allah çarpsın Malisiydim.
Ya bir uzaklaş vurma kanka, bir sakin ol amına koyayım.
Hayır, bekliyorum. Hayır.
Böyle bir çar değil o ya. Warrior değil bu amına koyayım.
Hayır, devrimi basar mısın? Devrimi basar mısın?
<laughs> Tamam oğlum.
Bekliyorum.
Lan dip dibe başlayacağız yine.
Hayır, devrimi bas.
Bekle devir bak. Bak basarken vurursun elim düşer mi öyle?
Kerim bak. Bastım.
Tamam bekle.
Evet, hazır. Hazır.
Oğlum hayır dur amına koyayım.
Bekliyorum.
Başla.
Hazır. Sen beni kıracak mısın?
Kırmayayım mı?
Ona göre hareket edeceğim.
Tamam ona göre hareket et.
Tamam.
Bekle.
Hazır.
Git yanımdan.
Senin bir şu devrini bir sileyim de gel buraya gel. <laughs> Evet, evet.
Aha.
Aa.
Var mıydı?
Kanka çok vuruyor çünkü devirim erken bitiyor anladın mı Cem?
Evet, biter. Ben de öyle.
Yani VS bitmeden devirim bitiyor ya kanka.
Aha.
Ölüyorum o yüzden. Normalde uçarım ya. Bu ayarda bir çarım bu çarı kesmek gibi bir ihtimali yok.
Ha.
Devilsiz Cem'le atayım.
Tamam. Değilsin, ben nasıl?
Beni kesersin ben de TC yok çünkü.
Cem ölecek ki. O zaman seni öldüreyim öyle gel.
Öldür bakalım. Hadi kılıçla bas.
Bak devilsiz zehir bile vurmuyor kanka.
Tamam tamam gel.
Kanka harbi vurmuyor yani.
Hazır mı?
Vurmuyor ya söyleme sen. Devil çok şey bir ya.
Vuruyor. Kılıç basılı SC yok 100 vuruyor.
Dur Ahmet devilim gelmedi daha. 3 dakika var.
Tamam, hazır olduğunu söyle.
Bekle. Tamam söyleyeceğim.
Hazır olduğunu söyle.
Tamam.
Bekliyorum. Gel. Çok zor da. Kaç saniye? Tamam bastım.
Basıyorum.
Tamam. Ha, öyle zehir atmak yok. Devam. Öldüm. Öldüm. Öldüm yani. Bekle geliyorum. <laughs> Bekle geliyorum.
Oğlum çok saçma bir çar. Nasıl kestim ben seni öyle?
Evet.
Evet.
Kesersin.
Çok ilginç.
Oğlum 3K vurmuşum.
Ama işte şimdi herhalde devir bitecek vurduğu için abi.
Amına koyacağım şimdi bekle.
Ay hemen başladı.
Amına koydum bekle bekle. Seni amına koydum gel buraya. Bak gene kırdı. Gene kırdı amına koydum. Yat lan aşağı.
Ah be!
Amına koydum.
Allah
Ah
Ha ben de öldüm.
bizden.
be! Oğlum var ya bak Aos'u taktım.
Seni amına koyarım bak.
Draki'yi taksaydım ölmeyecektim.
Amına koyarım seni bak. Kırma.
Abi kırmazsam kesemem seni. Mümkünatı yok. Şuraya bak. Bir SC'de 2 tane vs atabildik amına koyayım.
Hazır. Hazır.
Yok ki devilim kesersin ki.
TM. Oğlum kaç vs attınız?
4.
Kaç tane kanka?
Ya, Yavuzhan'ın selam var bu arada size.
Deville kaç tane attın amına koyayım?
Bak bak bana vuruyor.
Aleykümselam.
Bak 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 bak. Hareketlere bak, kırdı. Senin amına koydum çocuk. Yat lan buraya. Yat amına koyarım seni.
Yok kanka mümkünat yok amına koyayım. Nasıl öldü çar amına koyayım?
Siktir git amcık. Hazır.
Evet hazır.
Başladım.
Raptor'u takmadım amına koyayım ya. Kanka yine keserim ki bu sefer olmaz ki. Kalkan takarsan olmaz.
Kesersin. Evet. Yemez.
Bu devilsi devil mümkünat yok bu şarı kimse kesemez kanka. Anca bu klasman bir çar olacak böyle kuryan. Sana da basmadık mı bir tane yan çara kuryan?
Yok. Defans işe yaramıyor. Bekle.
Dur bekle illüzyon var.
Bekle.
Gerçi bir şey değiştirmez de.
Normal atak deneyeceğim. Bekle. Hazır mı?
Hayır dur.
Dön skill'lerini söyle.
Evet hazır. Başla.
Hazır. Gel. Ah be cana bak.
Uzaktan zehirle başladım ya.
Evet. Hazır. Bir dakika. Bir dakika bekle. Kafa yenileyeceğim.
Hazırım.
Bir dakika. Hazır.
Evet.
Başla. Vuruyorum. Kırma kırma kırma. Kestim de ben de öldüm. Kesin öldüm.
Bu da bir daha VS çıkmaz bu arada.
Zehri öldüm.
Bir daha bekleyemem yani. Ama garip çar ya.
O itemlerle normal. O itemler normal.
Tabi oğlum böyle bir kuryan mı olur amına koyayım? Öküz gibi. 9 Dragon set var amına koyayım.
Şeye Kuryan'a yakından başlamak lazım VS'ye.
Evet. 8600 canı var çarın.
Uzaktan değil, yakından başlamak.